Arkadaşlarım ikisinden beraber şey yapıyoruz, ev yapıyoruz. Kapıyı kapattım gel. Kapattım, kapıyı kapattım geldim. Kapıyı kapattım geldim arkadaşlar. Sonra televizyon izleyeceğiz. Açayım arkadaşlar, izleyeceğiz. Televizyon izleyeceğiz.
Ama arkadaşlar.
Bu ne?
Arkadaşlar, biz şimdi spor açtık. Spor oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Zübeyir. Adar telefona mı bin Adar?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu kadardı. Diğer videomuzda görüşürüz. Şaka şaka. Bakın iPhone aldım.
iPhone değil o.
Değil mi?
Yok, onun değil.
Hayır, benim.
Abisinin de var.
Hayır, Ayaz da benim o.
Ayaz da onun değil mi?
Benim.
<laughs> Arkadaşlar, şimdi biz videoyu kapatmayacağız. Bu kadar değil video.
Benim bu kadar değildi. Arkadaşlar, Arjin size öpücük atıyor.
Ben de attım Arjin.
Atma lan. Ayıp. Evet. Bu kadardı. Diğer videomuzda görüşürüz.